Hazreti Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddisesi Ruhu 3. Bu sünnete uygun hayat, günümüz insanlarının ancak örneklerini kitaplarda görebildiği bir şekilde, tam 96 yıl devam etmiştir. Doğumlarından dar-ı bekaya intikallerine kadar gecesiyle, gündüzüyle, harekatı ve sekenatıyla, Günün 24 saatinde sünnet-i seniyeye Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'nın dediği gibi ve Pir Efendimiz Hazretlerinin de mısralaştırdığı şekilde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin eşiğinde aklı kurban ederek katkısız tam teslimiyetli bir sünnet tatbikatıdır bu mübarek hayat. İşte kerameti maddi ve manevi olarak ikiye ayıran Muhyiddin Arabi Hazretlerinin esas keramet manevi keramettir o da 24 saatin tamamını resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz Hazretlerinin sünnetine uygun olarak geçirmektir. Bilce makbul olan da budur dediği manevi kerametler manzumesidir. Hazreti Sami Kuddise sürruhu efendimizin asırlık ömürleri. Muhyiddin Arabi Hazretleri Ehlullah kendilerinden keramet zuhur etmesini kadınların hayız ve nifas hali gibi görürler buyuruyor. Bütün hayatlarında buna son derece dikkat eden Efendimiz kuddises Ruhu Hazretleri, bir sohbetlerinde, 1970'li yılların ikinci yarısında, Erenköy'de bir evde, Abdülkadir-i Geylani Hazretlerinin kendisini yardıma çağıran, Adana'nın misis nahiyesinin, Abdoğlu köyünden bir Ermeni çocuğunun hayvanına düşen çuvalları biznillah yüklemesine ait kıssayı anlatırken son derece saf ihvanlardan merhum doktor Baha Bey ayağa kalkarak vallahi bu zat asrın Abdülkadir Geylanisidir. Ne zaman sıkışıp yetiş ya Hazreti Sami desem bu zatın himmetiyle biznillah her müşkülüm hallolur diye bağırınca, Sami Kuddisesi Ruhu Efendimiz Hazretleri, mutatlarını bozarak, yeni başlamış olan sohbeti, El-Fatiha diyerek bitirip, fakire dönerek, arabayı hazırlayın buyurdular. Ve sohbeti yarıda bırakıp, ev sahibinin yapacağı ikramı da, ikramınızı kabul ettik. Allah Celle Celaluhu razı olsun diyerek, yemeden oradan ayrıldılar. İşte kendilerine karşı, sırrı fahş edip kerametlerini açığa vurana verdikleri kendi üsluplarınca en ağır ders. Mevlana takvimi